Hey YouTube, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Minecraft değil icat videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar kapasitörün içini açtım. Arkadaşlar şeyi, şu beyaz yeri var ya, plastiğini soydum soydum. İşte böyle bir şey çıktı karşımıza. Ben bunu böyle kırdım ve yine kırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ama kırılmıyorlar. Her neyse size şöyle göstereyim. Arkadaşlar kıramıyoruz. Nedenini de bilmiyorum. Şöyle açsak olmaz mı? Arkadaşlar içi gerçekten çok garip. Siz görmüyorsunuz ama birazdan göstereceğim detaylı olarak. Arkadaşlar aşırı zor. Arkadaşlar bu nedir? Baksanıza.
Ne başı? Burada mi? Buranın başına istiyorsun mi? Bir şey
Hamzacığım, kardeşim susar mısın? Video çekiyorum da. Arkadaşlar ben bunu açıp iyice açıp geliyorum. Arkadaşlar evet, kapasitörün içini açmayı başardık. Böyle bir şey çıktı ama baksanıza aşırı aşırı bir şey. Her neyse arkadaşlar. Buradan arkadaşlar şuradan kesip geliyorum. Arkadaşlar evet açtım. Şöyle göstereyim size. Kamera umarım net gösteriyordur. Kamera da değil yani, şey telefondan çekiyorum. Haberiniz olsun. Arkadaşlar böyle garip bir şey çıktı. Gri, şuradan demir çıkıyor iki tane. Yalıtkan bir maddeyle kaplanmış arkadaşlar. Çok garip gerçekten. Şimdi arkadaşlar bir de bunu şöyle yaptığımızı düşünün. Öyle yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar evet sonunda açtım da içinden garip bir şey çıktı ya. Bu ne ya? Bu nedir arkadaşlar? Ee, size şöyle tarif edeyim. Demire benziyor ama demir değil. Gri bir şey, hafif parlıyor hafif. Öyle garip bir şey arkadaşlar. Kapasitörlerin için gerçekten bir büyük gizem bakın. Yani bu, bu alet arkadaşlar içinde bundan barındırıyormuş. Ve birazcık da kağıt, ne alakaysa artık. Hamza sessiz olur musun? Ha, bu Hamza da var ya hiç yani. Hiç beni dinlemiyor.
Neyse arkadaşlar, konumuzdan sapmayalım. Arkadaşlar size de şöyle bir şey diyeyim. Bunun içinden bunlar çıktı ama arkadaşlar kapasitörün bir özelliği daha var. Kapasitör enerji şey yapabiliyor, enerji depolayabiliyor. Ama pil, geleceğin pilleri arkadaşlar yani bunlar. Yani siz hemen şöyle anlamayın. Aa, şarj ettik, tam bir iki yıl bekleyelim sonra çalıştırabiliriz demeyin. Arkadaşlar çok fazla pil şey tutamıyorlar enerji ama ilerideki teknolojilerde arkadaşlar mutlaka kapasitörler harika olacaktır. Arkadaşlar sakın ola ki evde denemeyin. Normal bir kapasitör ya da arkadaşlar ee, heh, dört yüz voltla çalışabilen bir kapasitör sakın prize bağlamayın. Bum diye patlar. Bakın ve görün. Şaka arkadaşlar. Bağlamadım ben tabii ki. Bağladığım an ne olduğunu söyleyeyim. Arkadaşlar bağladık. Evet. Güya benim yavaş çekimim. Bağladık arkadaşlar. Ama öndeki kapak uçar. Etrafa şu garip demire benzeyen ama demir olmayan şey, gri bir şeye benzeyen ama hafif de parlayan garip bir şey çıkar içinden. Her tarafa saçılır. Arkadaşlar arabalarda da kapasitör var. Ama arabalardaki kapasitör bunun on katı gibi bir şey. bir iki farad. Çok büyük bir değer. Bir sürü şey çalıştırırsınız onunla. Düşünsenize pil alacağınız yerde bir kapasitör alın. iki dakikadan şarj oluyor arkadaşlar ama birazcık da hızlı şarjı bitiyor. Yani kapasitörler böyle. Siz siz olun arkadaşlar, kapasitörlerle çok oynamayın. Ben oynasam bile. Neden söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu küçük şeyleri eğer şeyde bırakırsanız, atıyorum ben dokuz voltluk bir pil aldım, atıyorum. Gerçi evet aldım ama yani şey kullanmayacağım bunun üzerinde. Al, arkadaşlar kapasitöre bağladım. Bağlayı bıraktım, unuttum. Hii, olamaz, benim canlı dersim vardı deyip unuttum arkadaşlar. Genellikle böyle unuturum her şeyi. Sonra arkadaşlar geldim ki o da ne? Kapasitör şişiyor. Kapasitör şişince arkadaşlar sakın yaklaşmayın. Nasıl şiştiğini anlatayım size. Şu arka yer var ya, siyah yer, bacaklarının olduğu yer. Orası şişiyor, şişiyor. Sonra da bir anda çok büyük patlıyor. E patlatmıyor, korkmayın. Eğer öyle olsaydı herhalde ya uran, uranyuma harcayacakları parayı kapasitörlere verip büyük bir bomba yaparlardı değil mi? Çok fazla patlamıyor ama parçaları etrafa büyük bir hızla saçılıyor ve gerçekten arkadaşlar aşırı can yakıyor.
Arkadaşlar şunu da demeden geçemeyeceğim. Kapasitörler asla zorlamaya gelmez, patlarlar. Nasıl söyleyeyim mi arkadaşlar? Ee, bir sürü şey örnek var. Şöyle yazın YouTube'a. Kapasitör patlama videoları. Size birkaç tane çıkar mutlaka. Onları açın ve izleyin nasıl patladıklarını. Ve arkadaşlar şöyle ki kapasitörleri şarj edince kullanabiliyorsunuz. Yani gelecekte bunlar kullanacaklarmış güya. Oysa ki kısacık sürede şarj oluyor ama küçücük enerji üretiyor. Ama bunda da geçmişleri var. iki farad, elli farad, yüz farad arkadaşlar. yüz faradla var ya, bu evin bir günlük enerji ihtiyacını karşılarsınız. Bu kocaman evin. Yani harika değil mi? Ne kadar söyleyeyim mi? yüz farad kapasitör. A buradan A buraya kadar. Akünün iki katı ve hızlı şarj oluyor. Bir saatte şarj oluyor. on saat gidiyor. Yani on saat elektrik kullanabilirsiniz arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Çok iyi olurdu. Arkadaşlar yakında arkadaşlar unutmayalım. Yakında step motor gelecek. Bir de şey gelecek. Onların videosunu yapacağım. Step motor ve su pompası. Hiçbir şey anlamadınız şu anda ama daha sonralardan yani gelecek. Yani o yüzden bu videoya üç üç değil ya. üç gelmez ki. Tamam. iki like gelirse step motor ve su pompası videosunu yapacağım. İleride göreceksiniz dediğim gibi. Muhtemelen herkes heyecanlandı ve şuralarda bir yerde, hangi nerede bilmiyorum ya. Bir gün var ya, araştıracağım. Burada mı, burada mı? Hangisi arkadaşlar? Siz görebiliyorsunuz. Ee, şöyle bir tuş olacak, ona basın. Kırmızı bir kutu olacak. İçerisinde beyaz bir şekilde abone ol tuşu var. Ona bastıktan sonra bildirimleri açın. Klasik laflar. Benim efektim. Neyse. Arkadaşlar demek istediğim, yani bence iki like hak ediyor bu kapasitörlere. Bence iki like gelir. Her neyse arkadaşlar, like atınca bir şey kazanmıyorum ama nedense böyle şeylere heyecanlıyım. Evet, yakında siparişi vereceğim ama mutlaka siz de abone olun, like atın ya. Çok mu zor? Sadece bir düğmeye basacaksınız. Ben o kadar uğraşıp anlatacağım. Keseceğim, zorlanacağım, şey yapacağım, terleyeceğim, eleceğim, edeceğim. Siz sadece bir butona basamayacaksınız. Size inanmıyorum. Ya tamam arkadaşlar, bunlar şakaydı. Basmayabilirsiniz de. Ama bence basın. Düşünsenize arkadaşlar, sizin kanalınızda bir abone geliyormuş yani. Açıkçası arkadaşlar ben şöyle bir şey gördüm ve aşırı şaşırdım. Benim bir arkadaşım var ya, hiç video atmadan on iki abone kazanmış. Ben o kadar video attım. on beş abone miydik neydik? yirmi aboneye az kaldı ama yirmi abone olsun ne olur arkadaşlar, böyle ilerleyeceğiz.
Yani gerçi hiç abone gelmeyecek de bundan eminim. Ha bu arada arkadaşlar size de şöyle diyeyim. Arkadaşlar evde kalın, sağlıcakla kalın. Böyle şeylerle uğraşın ama patlatmayın kapasitörleri. Ya da e, eve havayı uçurmayın. Prize bir şey bağlamayın. Mesela şöyle yaptığınız an siz yok olacaksınız. Böyle getireceksiniz. İkisini de birbirine değdireceksiniz. Ne olacağını söylüyorum. Bunu ev zannedin, bu yumruğumu. Nasıl olacak söyleyeyim mi? Kablolar kızaracak, ev yanacak, sonra itfaiye çağıracağız. İtfaiye söndüremeyecek. Elektriği kapatacağız ve ev kül. Evet, son. Neyse arkadaşlar ve şöyle bir son veriyorum. Kapasitörü inceleyerek bir son vereceğim. Konuşmuyorum. dört nokta yedi U F var. dört yüz voltla çalışabiliyor ama yine de bağlamayın siz. Patlıyor. Bomba olarak kullanılabiliyor. Arkadaşlar son. Kamera arkası. Ay, ya şunları da toplayayım ben. Ay. Hmm. Neyse. Şunu da götüreyim anneme. Neyse ben de oyun oynayayım. Lan aa, kameradaymışız ya. Uf, kapat son. The end.